Bugün mübarek Arife günü, yarın inşallah hayırlısıyla bayram. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün kısa bir süre önce Covid tedavisi dolayısıyla yattığım şehir hastanemizi ziyarete geldik. Çok değerli İl Sağlık Müdürümüz, çok kıymetli başhekimimiz, başhemşiremiz, AK Parti Nilüfer İlçe Başkanımız ve yöneticilerimizle birlikte bugün hem hemşirelik haftasını hem de Dünya Hemşireler Günü'nü tebrik etmek, kutlamak, böyle güzel bir yapıda hizmet eden tüm arkadaşlarımızın gününü tebrik etmek için bir araya geldik. Ben bu vesileyle sağlık sektöründe emek veren, hizmet veren, fiili olarak görevine devam eden, emekli olsa da hala gönlü buralarda olan tüm kardeşlerimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Tabii son süreç gösterdi ki sağlık olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. En önemli konu. Sağlık varsa her şey değerli ve kıymetli. Ve ben burada bizatihi yattığım 14 günlük süre zarfında da şahit oldum ki cansiperhane bir gayret var. Herkes olağanüstü bir gayret içerisinde. Başhekiminden doktoruna, başhemşiresinden diğer tüm sağlık personeline varana kadar herkesin büyük bir gayreti var. Bu süreci bertaraf etmek için. Rakamlar da hamdolsun iyi gidiyor. Daha da düşecek inşallah. Ben bu vesileyle tekrar burada hizmet eden ve bu güzel yapının yapılmasıyla alakalı irade ortaya koyan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanımıza, tüm yetkililere teşekkür ederim. Burada hizmet verenlere de Allah kolaylıklar versin diyorum. Teşekkürlerimi, şükranlarımı şehir adına iletiyorum. Tekrar Hemşirelik Haftası kutlu olsun, saygılar sunuyorum.
Covid salgını pandemi çıktığından beri bu özverili çalışmalarından dolayı tüm meslektaşlarıma, tüm ekip arkadaşlarıma sizin huzurunuza teşekkür ediyorum. Fedakarlıklarının, emeklerinin karşılıklarını hiçbir şekilde ödeyemeyiz. Gün geldi, an geldi, bir hastamıza can oldular. Gün geldi, an geldi, acılarına ortak oldular. Sessiz kahramanlarımız hemşirelerimiz.
Teşekkür ederiz. Engin Bey neredesin Engin Bey? Gitsin bak, kendinize lazım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar.